Merhaba arkadaşlar, kremalı mantar çorbası yapacağım. Malzemelerimiz yarım kilo mantar. Daha önceden soydum, yıkamadım. Peçeteyle silip soydum, doğradım. Tuzumuz var, bir paket kremamız var. Değirmenden karabiberimiz var, unumuz var. Yağı da göz kararı koyacağım. Krema da yağlı olduğu için fazla yağlı olmasını istemiyorum. 3 yemek kaşığı kadar yağ koydum. Önce mantarlarımızı güzelce soteleyeceğiz. Tuzu da arzuya göre, tuzlu seven tuzlu yapar. Ben şöyle bir tatlı kaşığı kaya dolusu değil de yarım tatlı kaşığı kaya tuzu serpiştireceğim. Mantarlarımız sulandı. Suyunu çekene kadar kavuralım. Mantarların suyunu çektikten sonra böyle 1, 2 dolu dolu yemek kaşığı, 3, 4 yemek kaşığı un koydum. Un kokusu çıkana kadar mantarlarla beraber çevire çevire kavuralım. 1-2 dakika kadar karıştırdıktan sonra suyunu ilave edeceğim. Soğuk su ilave edeceğiz. Şöyle klasik su bardaklarından 1, 2, 3, 4 tane koydum şimdilik. Karıştırıp kıvamına bakacağız kaynadıktan sonra. Daha sonra tekrar suyu az geldiyse su ilavesinde bulunacağız. Şöyle 1-2 dakika kaynadıktan sonra kremasını ekleyeceğiz. Bir paket krema bu ölçüye yeter. Eğer krema elinizin altında yoksa dediğim gibi 2 su bardağı süt de katabilirsiniz. Şöyle kremayla da birkaç saniye, 20-25 saniye kadar da fokurdası yeterli. Kremayı katınca rengi çok güzel oldu. Acı seviyorsanız servis yaparken üstüne acı biber, acı pul biber ekleyebilirsiniz. Çok basit, çok pratik, çok da lezzetli bir çorba. Dondurucuda doğa mantarı varsa onunla da yapabilirsiniz. Birkaç defa fokurdadıysa tamamdır. Altını kapatıp servis yapacağız. Afiyet olsun arkadaşlar. Denemenizi öneririm. Gerçekten çok lezzetli bir çorba.